Evet efendim, Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz.
Bravo Furkan dede, inanılmazsın
Bravo. Bravo Furkan.
Murat
vallahi.
Bravo.
abicim.
Bu açılışların bizi bizi biz, bizi bizden alıyor.
Yarım saattir bekliyor orada Furkan. Yarım saattir bekliyor. E, tabii şey yaptı.
İnanılmaz bir açılış yaptın. Çok teşekkür ediyoruz.
Efendim kırmızı takımı tebrik ediyoruz. on iki sekiz dokunulmazlık oyununu kazandılar ve sevgili Batuhan Karacakaya kendini potada buldu. Yasin'den sonra Batuhan da ikinci eleme adayı oldu. Dün inanılmaz farklı konulara girildi Murat abicim, farkında mısınız?
Farkındayım. Farkında olmaz olur muyum?
Şimdi çok konumuz var. Bir sıraya koyduk.
Evet.
Kronolojik. <laughs>
Ne var? Şimdi bize bir anlatır mısın? Kronolojik sırada ilk ne var?
E, şöyle yapalım isterseniz Murat abicim. E, Aleyna'nın Yunus Emre hakkındaki röportajı. Ve biliyorsunuz geçen oyunda Yunus Emre yine bench'te King Fu hareketleri e, denerken e, Aleyna'nın ayağına bir darbe oldu ve Aleyna düştü.
Evet. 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 Ha, şu hatırlamaz olur mu?
Hatırladınız mı?
Meşhur bipli V T R.
Aynen, evet.
Anladım.
Ondan sonra e, işte Yunus Emre'den karate ve kung fu <laughs> dersleri geliyor efendim. Buyursunlar Murat abicim.
Evet Furkan dede. İnanılmaz bir V T R.
Evet.
Gerçekten beni benden aldı. Bu ikilinin arasındaki diyalog gerçekten uzun yıllardır rastlamadığımız diyaloglar değil diyeceğim. Çünkü bu ikilinin bu tarz diyaloglarını artık Survivor'da izlemekten bir hal olduk ve bu tarz diyaloglarda hep gördük. Ama ve lakin bu seferki sanki bir değişik, bir enteresan. Hemen analiz etmeye başlıyorum müsaade edersen.
Tabii ki. Buyurun. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu ikilinin arasındaki diyalogları analiz etmek benim için bir görev haline gelmişti. Bu görevi de yerine getirmem lazım. Şimdi baktığımız zaman sevgili Aleyna yeter ya diyor.
Evet.
Yeter ya'dan sonra Aleyna'dan birinci bip Aleyna'dan geliyor. Yani Aleyna yeter ya
Bip.
bip. Yeter ya bip oluyor. Çünkü acıyor ya ayağı. Nefise'nin bacağı geliyor. Yunus Emre Nefise'yi şöyle bir kaldırıyor. Bacağına Nefise'nin ayağı gelince acıyınca yere düşüyor ve yeter yağdan sonra bir hafif bir bip geliyor. Bip.
Ver yansın ediyor.
Evet, bip gelince bir de bip yaparken de sol eliyle de böyle sanki Yunus Emre'ye bir hafif bir dokunması var. Yani şöyle yapıyor. Sol hmm. eliyle, yanlış görmüyorsam. Sol eliyle bir hafif.
Ama benim dikkatimi çekmemişti. Bir de verelim bir daha pozisyonu.
Evet evet, sol eliyle bir dokunması var. Bir öyle sanki bir böyle hani hani vurma değil de böyle refleks.
Şimdi Murat abicim ben size bir şey söyleyeceğim. Yunus Emre Nefise'ye o anda ne yapıyor?
Evet.
Siz onu anladınız mı?
Yunus Emre'nin sanki bugüne kadar Yunus Emre'nin ne yaptığını anladınız da şimdi mi anlamaya çalışıyorsunuz?
Nefise bir şey gösteriyoruz.
Yıllar geçti anlamadınız da şimdi mi anlamaya çalışıyorsunuz?
Hayır, ne yapıyor? Şimdi bu adam ne yapıyor abi?
Abi bu adam canı sıkılınca bir şeyler yapmak istiyor.
Evet.
Her canı sıkıldığında bir böyle bir şeyler, bir action yapmak istiyor. Adamı durduramıyoruz. Durduramadığımız için de, durdurulamayan bir adam olduğu için de durdurmaya da çalışmıyoruz. Adamın yaptıklarını yorumluyoruz. Yapacak bir şey yok.
Yani şimdi e, biliyorsunuz sevgili Yiğit Poyraz'ı da bir kündeye getirmişti.
Evet.
Şimdi Nefise'yi bir kündeye getiriyor gibi sanki, değil mi?
Hayır, ne- burada bir girmek zorundayım araya.
Yok, Yiğit Poyraz onu kündeye getirdi ya.
Hayır arkadaşlar, Nefise ben bir şey gösteriyordum Yunus Emre'ye diyor. Onlar bir şey deniyorlar orada.
Ya işte bir
Durup dururken
Nefise, şu anda bu pozisyonda Nefise mi bir şey gösteriyor sizce?
herhalde at...
öyle diyor Nefise ve zaten Nefise de çok sessiz oluyor.
Nefise öyle diyor. Bir şey diyor gösteriyordum diyor. Yani bir ikisinin arasında bir şey var.
Kündek yok.
Hani bir konuşuyorlar. O ara Aleyna da Nagihan'la bir şey konuşurken bir anda Nefise'nin istemsiz bir şekilde Nefise'nin ayağı geliyor şey Aleyna'ya.
Aynen.
Nefise'nin ayağı gelince Aleyna'ya da Aleyna da parlıyor.
Murat abiciğim bakın şimdi diyelim ki diyelim ki bir hareket gösteriyor değil mi?
Bir de bir elinle şöyle bir şey var. Evet.
Şimdi hani bir şey gösteriyor derken sonuçta fiziki bir durum yaşanıyor burada değil mi?
Evet, sormuş olabilir yani bir- böyle bir hareket
Evet.
Tam ne sormuş?
yap.
Tamam siz söyleyin, hikayeyi siz yaratın o zaman.
Bilmiyorum, mes- hikayeyi ben yaratmıyorum Furkan'cığım. Belki yaptığı sporla alakalı mesela ne bir şey dövüşçüsü ya Yunus Emre.
Hayır, söyleyin işte. Tamam. E tamam sonuçta gösteriyor, tamam peki.
Belki bir şey sormuştur, bir şey gösteriyordur. Yani b- bilinçsiz bir kündeye getirme ve Nefise'nin bilinçsiz bir durumu yok.
Hayır, o manada söylemedim ben zaten.
Aynen.
Mecazi bir durumdan bahsettim burada.
Ya orada bir şakalaşma var.
Yani hayır, ben Nefise'yi alıyor, yere
Evet evet bir şey gösterme.
Ha, bir şakalaşma var.
çalıyor anlamında değil.
Şakalaşmada şaka bir anda ne?
Yani şakalaşma.
Evet.
Şimdi mesela iki tane uzun boylu insan, Nefise iri, e, Yunus Emre de.
Evet. Evet.
Siz o işleri yani niye o daracık alanda yapmaya çalışıyorsunuz? Mesela kocaman orman değil mi?
İşte ben de onu diyorum Furkancığım, adamın yaptığı normal mi ki her yaptığı, sen şimdi adamdan normal bir şey bekliyorsun.
Etraf hani bir gidin.
Zaten bugüne kadar hep bir anda bir şeyler yaptı çocuk yani. Biz şimdi bu yaptığını da aa Yunus Emre hani ben, ben yapsam mesela dersin ki Murat abi hani abi senin bu tarz bu hareketlerin yoktu bugüne kadar filan dersin. Şimdi adamın zaten her zaman yaptığı şey, daha önce de Aleyna'yı aldı havuza atmadı mı durup dururken?
Evet.
Aleyna'yı aldı, gel Aleyna bir şey sana söyleyeceğim dedi, aldı kızı havuza attı. Yapıyor bu adam bu işleri. Onun için bu adamın bu yaptığı hareketleri aa niye yaptı diye diyeceğimize yorumlamaya ha, devam edelim. Şimdi bakalım sevgili Furkan Dede. Şimdi gelelim e, bağırma Aleyna ona bip yapıyor ya, sinirleniyor Aleyna yere düşüyor. O da diyor ki bağırma bana diyor ve Yunus Emre'den beklenen beraberlik golü geliyor. Bip bir bir. Yani Aleyna bip yaptı ya, o da hemen bir bir yapacak. bir bir yapıyor. Çünkü biliyorsun sever bipi. Bipi yapıyor. Sonra bipsiz kötü laflar geliyor bu sefer. Bipsiz. Çünkü bipli var, bipsiz var. Adamın değişik şeyleri var. Bipliler, bipsizler. Şimdi geldik bipsizlere. Sen kırık mısın? Bir bipsiz. Salak mıdır nedir? İki bipsiz. Yani kırık mısın? Kırık mısın? Yani nedir kırık? Salak mısını biliyorum da kırığı bilmedim ben.
Kafadan kırık. Kafadan kırık gibi.
Ha, kafadan kırık mısın?
Kafadan kırık mısın?
Ha, anladım. Yani salak mısın ayrı, kırık mısın ayrı bir şey. Tamam. Salak mısın, kırık mısın diyor. Sonra Aleyna ona bir bağırıyor yine. Sonra diyor ki çocuğa mı bağırıyorsun? Yine bir bip. Çocuğa mı bağırıyorsun? Bip. Ama ilk bipten anladığım kadarıyla bir yüksekte tıkta bir bip. Yani o bip. İlk bip normal. Sonra bu daha da tıktı bir bip. Yani Aleyna'nın tavırlarından anlaşılıyor. Sonra ne biçim konuşuyorsun diyor Aleyna ona, kendine gel diyor. Çünkü ağır bip olunca Aleyna da bir sarsılıyor. Ne biçim konuşuyorsun, kendine gel deyince sen nasıl konuşuyorsun bir bip daha. Maşallah. Bipler yine havada uçuşuyor ve olay bu şekilde gelişiyor. Sonra Aleyna diyor ki röportajda, o çok ilginç.
Şimdi bu röportaj çok değişik bir röportaj yalnız Murat abi.
Evet.
Yunus Emre'nin özel hayatını da içinde barındıran.
Evet. O içinde barındırıyor da ben barındırmayacağım. Ben çünkü sevmiyorum o özel hayat barındırmayı.
Ha, siz bak. Tamam.
Bu kardeşlerimiz <clears throat> özel hayatı fazla girmesinler. Survivor yarışsınlar. Survivor'ı başarılı olsunlar. Survivor'daki hareketleriyle bizim gönlümüzü kazansınlar. Ve Survivor'la ilgili biz onlarla ilgili konuşalım. Şimdi Aleyna'nın Survivor'la ilgili konuşulacak şeyi şu bence. Diskalifiye olmasın diye yaptım diyor. Bu güzel bir şey. Yani hani diyor ki ben diyor Yunus Emre, eğer ben Yunus Emre'nin daha da üzerine gitseydim bu biplerin karşısında belki de yine diskalifiye olma durumuna gelecekti diyor. Aleyna oradan diyor çok üzerine gelmedim. Bu güzel. Sonra da aile işlerine giriyor Aleyna. Aile işlerine girince ben benden no. Ben sevmiyorum aile işlerini. Aile işlerine kendi kendilerine girsinler abi. Beni sokmasınlar. Ben sevmiyorum aile işini. Allah yollarını açık etsin. Onun annesi, onun dedesi, onun büyük babası, onun kuzeni, onun kuzeninin kuzeni, onun anneannesinin kardeşi beni hiç ilgilendirmiyor. Yolları açık olsun. Bu V T R'den benim çıkardığım bu.
Buyurun Hanzade.
Evet, e, şimdi ben bu röportajı izlemeden önce bu pozisyonu yorumladığımızda, yani kafamdan yorumlarımı yaptığımda fırsat olamamıştı. Programda konuşamadık. Cumartesi gecesinin konusuydu aslında. Benim kafamda oturan bir takım e, senaryolarla röportaj da birbirini çok destekledi. O yüzden şu an yani bir tık daha rahat e, konuşabilirim. Şimdi o görüntü, bench önünde yapılan o Nefise ve e, Yunus Emre'nin bir şey deniyor olması ve kazayla Aleyna'ya çarpmalarında bir kötü niyet veya bir hata kesinlikle yok. Tartışılacak bir konuda değil bence. Ben işte bir şey denerken belki bir e, teknik bir hareket gösteriyordu Yunus Emre Nefise'ye veya Nefise Yunus Emre'ye. Onlar da zaten bu şekilde açıklıyorlar. Bence Yunus Emre'nin ayağı, Nefise'nin değil, çok dikkatli izledim. Yunus Emre'nin ayağı Aleyna'ya çarpıyor. Yunus Emre'nin sağ ayağı arkadan çarpıyor. Dikkatli izlerseniz. Ama
Ama şöyle oraya bir düzeltelim. E, Nefise'nin ayağı çarptı.
Hanzadeciğim ne?
Nefise'nin ayağı da çarpıyor, Yunus Emre'nin ayağı da çarpıyor.
Aa, onu o, ben bir
İlk ayağına yani esas vurucu darbe Nefise'nin ayağı.
Ben Yunus Emre gibi de görüyorum. İstersen izleriz sonra. Şimdi ya, çok da önemli değil çünkü benim için.
Yok.
Yani benim konum için önemli değil.
Hayır, ama e, önemli değilse o zaman gidin. Çünkü hayır, sen anlattığın zaman hani kesin öyle diyorsun ya, sen yanılgıya düşme diye söylüyorum. Esas darbeyi ama şimdi değil ama öyle Hanzade.
Görünüyor ama. Zaten Yunus Emre de ben çarpmadım demiyor ki.
Bu, ay bu e,
Şimdi öyle olmadığı için bir düzeltmek lazım burayı. Şimdi bak, tam ekran verebilir miyiz?
bir baksın Hanzade.
Tam ekran verelim. Tam ekran verelim. Yavaş yavaş oynatabilir miyiz?
Yavaş.
Gelen...
Bak Yunus Emre'nin sağ ayağına bakın.
Tamam şimdi e, onu bir yavaş yavaş oynatabilir miyiz rica etsem?
Aleyna'yı düşüren o.
Oynatamıyoruz. Peki tekrar tekrar oynatalım.
Ben Hanzade'ye bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi bakın e, bir daha bir daha alalım o zaman pozisyonu.
Aydınlansın diye.
Çok dikkatli bakanlar.
Sadece Yunus Emre'nin sağ ayağına bakın. Yunus Emre'nin sağ ayağına. Çarpıyor işte.
Şimdi bir şey aydınlan... Furkancığım müsaade edersen bir şey söyleyebilir miyim aydınlanması açısından?
Evet.
Hanzadeciğim bak bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi ben sana şöyle bir örnek vereceğim. Ee, şimdi ama bir dakika bir,
Nefise'nin sol ayağı çarpıyor.
İkisi de.
bir örnek vereceğim, sen anlayacaksın. Şimdi e, futbol müsabakalarında takımlar sahaya çıkarlarken, bak bu çok güzel bir örnektir. Futbol müsabakalarında takımlar sahaya çıkarken hakemler formaları, şortları, çoraplara bakarlar. Yani aynı olmasın diye çorabı değişik giydirirler şortu takımlar arasında. Ve özellikle çorapları değişik giydirirler. Çünkü hakemler için en önemli şey e, topa bakıyor ya hakem. Ayağına bakar hakem. Ayağına baktığı zaman o tozlukların renklerinden dolayı ne olduğunu anlar hakem. Tozluk renginden dolayı. Şimdi burada da sana bir örnek vereceğim. Şimdi bak ayaklarına bak e, şeyin e, Yunus Emre ile kimin ayağında kırmızı iki tane şey var? Böyle e,
Evet, Nefise'nin.
Nefise'nin.
Nefise'nin iki tane kırmızı var. Aynen. Oradan yola git. O kır, çarpan ayakta hangisi var? Bak bak şimdi gel geri. Durdur tam vururken yönetmenim. Gel geri. Yönetmenim tam vurduğu anda durdur ayağı havadayken.
Onu dur durduramıyoruz işte.
Dur.
Onu ben rica ettim, olmadı.
Tamam. Şimdi orada durdurulamıyorsa ben durduracağım. Yani beynimden durdurdum. Şimdi orada durdurduğu an Nefise'nin iki tane kırmızı şeyi var ya. Ona bakacaksın. O ayağı anlayacaksın. Orada Nefise, Nefise'nin ayağı bak bak Nefise bak vuran ayak Nefise'nin ayağı.
Evet, ben Nefise'nin ayağını çarpmadığını iddia etmiyorum zaten.
Neden dersen o konçlarına ve oradaki şeye bak. Nefise'nin ayağı vuruyor, anladın mı? Yani oradaki şeyi söyledim sana ama tabii senin fikrin o olmayabilir ama ben sana örnek olarak söyledim.
Evet.
Şimdi bir dakika, buraya kadar geldiniz. Evet pozisyon, evet bakın, evet Nefise'nin sol ayağı arkadan geliyor. Devam edelim.
Siz Yunus Emre'nin
Devam edelim.
Bak
Bakın hop.
sağ...
vuran ayakta kırmızı şey var, anladın mı?
Aynen. Buyurun.
Bence tamam neyse, bu benim konumla hiç alakalı değil bu arada.
Anladım anladım.
Yani zaten bence Aleyna'nın da e, konusu bu değil.
Tamam.
Yani evet orada bir kaza yaşandı ama Aleyna'nın o yüksekliğinin o anın yüksekliği olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü Murat abi güzel bir e, örnek verdi. Ben de aynı şeyi düşünmüştüm. Yunus Emre'nin zaten e, stilinde bayağı e, şakalar, fiziksel temaslar da var. Aleyna'yı kolundan tutup gel bir şey söyleyeceğim deyip havuza atmıştı ve gülmüşlerdi. Yani evet Aleyna'nın orada dolu bir anı olabilir. Hani e, Aleyna'nın canı da yanmış olabilir ama Yunus Emre Aleyna'nın iyi bir arkadaşı ve normalde Aleyna'dan biz bu tepkiyi görmezdik arkadaşlar. Ben orada Aleyna'nın e, bir şekilde Yunus Emre'ye ekstradan dolu olduğunu düşünüyorum. Yani bir şeye patladı o anda. Hani normalde Aleyna, bir de Aleyna da bu tarz şeylere çok tepki veren bir yarışmacı değil zaten. Zaten akabinde şimdi Aleyna'dan bir röportaj dinliyoruz. Ee, Yaklaşık dört aydır birlikte adada mücadele ettiği bir Yunus Emre var. Ve iyi anlaştığı bir Yunus Emre var. Ve Yunus Emre hep buydu. Şimdi kendisine belki bir şey söylendiği zaman böyle bir röportaj vermiş oldu ama Aleyna yani ne oldu da bu kadar dolu, Yunus Emre böyle böyle bir karakter deyip onu eleştiren bir tarafa geçti. Şimdi Yunus Emre'nin tarzını vesaire yani eleştirdiğimizde oldu, güldüğümüzde oldu ama hep buydu. Yunus Emre bir anda uyandı ve de böyle bir sürpriz e, sonucunda Aleyna'ya yükselip ağzından işte bilmediğimiz belki de daha önce çok sık kullandığını düşündüğüm bir takım bipler kullanmadı. Yani zaten hep olan bir paket Yunus Emre ve onu seven, onu başka kadınlarla bunları yaşarken gülerek, gerektiğine dans ederek, yüzüne e, espriler yaparak durdurmaya çalışan bir Aleyna vardı. Ama bugün izlediğimiz ağır röportaj bence bu bench görüntüsündeki bu yükseliş bir doluluk ve belki de bir şeye öfkelenmenin sonucu bir patlamadır. Ben böyle hissettim. Böyle geçti bana. O an orada Yunus Emre'nin ayağı geldi diye sen nasıl bir e, insansın işte vesaire gibi yükselmeler sonrasında ben işte e, onun ailesindeki kimseye benzemem röportajı bir ayak darbesi sonucu oluşan bir bip değildi bence. Bir röportaj da değildi.
Buyurun İhsan Bey.
Vallahi kimin ayağı çarpmış çarpmamış çok önemli değil. Orada Nefise'nin ayağı çarpması zaten Yunus Emre'den kaynaklı olduğu için çok önemli değil. Bence Yunus Emre'yle Nefise'nin o sıra yaptığı şey de çok önemli değil. O sıra belki Nefise ona dedi ki bana bir teknik göster. Doğru yer doğru zaman değildir de. O an yarışmacılar beş saatlik bir oyunda canları sıkılıyor. Bir şey yapmak istiyor. Bir kaza. İstemsizce olan, yani Yunus Emre'nin asla bilerek yapmadığı, Nefise'nin de bilerek yapmadığı ama Aleyna'nın da canının acıyabileceği noktaya gelen bir kaza. Aleyna da o tepkiyi verebilir. Yani tepki verilmez değil çünkü canı acıyan insan hani ilk üç saniye bir tepki verebilir. Ben o tepkilere de çok bir şey diyemem. Ee, sonuçta Aleyna da bir tepki veriyor. Bence buraya kadar her şey gayet normal. Ama ondan sonra olan olaylarla ilgili e, Hanzade'nin dediği yer çok doğru. Belli bir sabır taşı var. Demek ki onlar birbirleri için taşmış. Bir şeyler olmuş da taşmış. Onu biraz irdelemek lazım. Şimdi e, Aleyna ile Yunus Emre orada tepkisinden sonra yavaş yavaş böyle bir ağız dalaşına giriyorlar. Orada Yunus Emre küfretmese veya ağzından bir şey çıkmasa ben zaten olay son derece doğalında kapanır gider gibi düşünüyordum. Şimdi bipler konusunda Murat abi çok değindi ama o bip konusunda Acun abi zaten konseyde, geçtiğimiz konseyde anlattığı için Yunus Emre'nin hatalarını ben orada çok Aleyna'nın bipli bir şey dediğine inanmıyorum. Çünkü zaten demiş olsa Acun abi orada onu da söylerdi. Acun abi sadece Yunus Emre ile ilgili bir şeyler söylediği için yine bir ortamda, yine kadınların bulunduğu ortamda hem de bir kadına karşı garip garip kelimeler kullandığı için buradaki hatalı olan kişi, yani benim için olay orada başlıyor. Yunus Emre. Yunus Emre hatalıdır. Yunus Emre kalkıp da bir kad- yani bir erkeğe bile yapmaması gereken şeyi hele hele bir kadına, bir de kadınların bulunduğu ortamda bu kadar uyarı almasına rağmen, bu kadar artık sicilinin kabarık olmasına rağmen hala devam ettiriyorsa demek ki bu adam hiçbir zaman bu, bununla ilgili ders almayacak. Bu adam bu.
Yani Survivor'da bunu böyle kabul edeceğiz veya Survivor'dan bunu göndereceğiz. Bilmiyorum ama yani Yunus Emre bu konuda bir gram ilerlemiyor. Şimdi dolayısıyla Yunus Emre'nin bu tavırları günden güne artarak da devam ediyor diyebiliriz. Şimdi bu Yunus Emre'nin kısmı. Bu konuda da zaten Yunus Emre'yi son derece kınıyorum ve eleştiriyorum. Gelelim Aleyna'nın kısmına. Şimdi Aleyna da Yunus Emre ona bir şeyler söyleyince böyle konuşma diyor. Uyarmaya başlıyor. Şimdi Hanzade'nin de- değindiği yer çok doğru bir yer. Daha önce Yunus Emre dört ay boyunca Aleyna'nın yanında başka insanlara, başka kadınlara, başka yarışmacılara aynı şeyleri yaptı mı? Peki siz ne yapıyordunuz bu sırada? Ağzını kapatıyordunuz. Aman diyordunuz. Dikkatini dağıtmaya çalışıyordunuz. Hatta şunu yapıyordunuz. Sevimlilik yapıyordunuz. Dı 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 falan yapıyordunuz. E, o zaman neredeydiniz? E, yine yap aynısını. Yunus Emre şimdi sana yapıyor. Yunus Emre'nin daha önce başka yarışmacılara, başka kadınlara yaptığı şeyi şimdi sana yapıyor. Hadi git ağzına dı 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 kapatın. Ne oldu? Ne değişti? Olaylar size dönünce mi olaylar değişti? Yani şimdi zaten Yunus Emre'yi konuşmaya gerek yok. Yunus Emre belli yani. Yani ne diyebilirim ki ben Yunus Emre ile ilgili? Ama siz niye değiştiniz? Siz böyle değildiniz daha önce. Yunus Emre'nin küfürleri gülüyordunuz neredeyse. Eğleniyordunuz. Başka yarışmacılara bunları yaparken Yunus Emre çok da hoşunuza gidiyordu belki. Güzel güzel oynaşıyordunuz orada. Ne oldu şimdi? Sana dönünce ne değişti Aleyna? Sen niye bir anda başka türlü davranmaya başlıyorsun? Bir şekilde bunları vurgulamaya başlıyorsun. Bu bir. İkincisi, kalkıyorsun bir röportaj veriyorsun. Murat abi girmem diyor. Hanzade çok gir. Ben gireceğim kardeşim. Sen röportajında diyorsun ki Yunus Emre'nin eşine, ailesine, kardeşine, işte ben bildiği kadınlara benzemem. Allah onlara sabır versin. Ya daha bir gün önce Batuhan'a ve oradaki bütün yarışmacılarla ilgili kimse benim ailemin adını ağzına alamaz. Kimse benim kardeşimle ilgili diyorsun. Peki sen niye alıyorsun canım kardeşim? Sen seninle ilgili bir şey olunca ailen konusunda hassassın ya. Sen niye başkasının ailesi konusunda hassas olamıyorsun o zaman? Bir gün ya. Hani bu olay üç ay önce olmuş olsa dersin ki unuttum falan, Survivor şartları. Bir gün önce istediğin bir şeyi bir gün sonra sen gerçekleştiremiyorsun. Ne oldu? Niye sen onların ailesine bir şeyler söylemeye kalkıyorsun? Mesaj vermeye kalkıyorsun? Aslında bütün hepsinin nedeni ne biliyor musunuz? Bütün hepsinin nedeni şu. Sevgili Aleyna'nın annesi Zuhal Hanım Aleyna'ya bir mesaj gönderdi. Ondan önce de sevgili Yunus Emre'nin eşi Yunus Emre'ye bir mesaj gönderdi. İçerideki kafalar çalışmaya başladı. Yunus Emre ayrı bir mesaj aldı. Aleyna ayrı bir mesaj aldı ve gece yatıyorlar, annesinin söylediğini düşünüyor. Cansu'nun çıkmaması, kardeşinin çıkmaması vesaire. Kafada kuruyor, Batuhan'a bir şeyler söylüyor. Kafada kuruyor, şimdi diyor ki ben bir yerini bulayım da Yunus Emre ile sicil temizleyeyim istiyor.
Fırsatını bulunca da başlıyor. Yunus Emre küfrediyorsun. İşte ben öyle bildiğin kadınlara benzemem. Ben şöyleyim, ben böyleyim. Çünkü geçmişte bir takım bir yakınlık, bir arkadaşlık var ya, yanlış anlaşıldığını düşünüyorlar. Bence de öyle. Ben bu konuda günahlarını almak istemiyorum ikisinin de. Yanlış anlaşılmalarını düzeltmeye çalışıyorlar. Özellikle burada Aleyna o yanlış anlaşmayı düzeltmeye çalışırken de Yunus Emre ile ilgili ve ailesiyle ilgili gereksiz bir röportaj veriyor. Son derece gereksiz ve ben Yunus Emre'yi zaten bu konuda eleştiriyorum ama aynı derecede Aleyna'yı da eleştiriyorum. Verdiği tepkileri eleştiriyorum. Zamanında vermediği tepkilerden dolayı ve yaptığı röportajda, röportajdan dolayı Aleyna'yı da eleştiriyorum.
Evet, ben de çok kısa konuşacağım. Hem Yunus Emre hem Aleyna arası için söyleyebilirim. Nereden baksan tutarsızlık. Bu kadar. Yorumum bu.